Sevilen yarışma Survivor Türkiye'de bu akşam veda eden isim belli olacak. 13 Nisan Salı akşamı ekrana geldi Survivor 69. Bölümde iletişim oyunu oynandı. Sevdikleriyle iletişim kurmak isteyen yarışmacıların mücadelesi nefes kesti. İletişim oyunu sırasında talihsiz bir kaza geçiren Merve'nin görüntüleri izleyicileri korkuttu ve yarışmacının son durumu merak ediliyor. Survivor 2021'de bu hafta iki dokunulmazlık oyununu gönüllüler takımı kaybetti ve Hanzade ile Aleyna Çalışkan'ı eleme adayı seçti. Bu akşam, Survivor 14. hafta SMS sıralaması ile gönüllüler takımından bir kişi Survivor'dan elendi. Survivor Türkiye'de bu hafta gönüllüler takımı, iki dokunulmazlık oyununu da kaybetti. Bu yüzden iki konseyde yapılan oylama ile Hanzade ve Aleyna Çalışkan'ı eleme potasına gönderdi. Bu akşam SMS birincisi isim tarafından 3. eleme adayı söylendi. Survivor 2021'de bu hafta hayallerine veda eden isim gönüllüler takımından oldu. İki dokunulmazlık oyununu da kaybeden gönüllülerden Ada konseyinde Aleyna Çalışkan ve Hanzade eleme adayı çıktı. SMS birincisi tarafından söylenecek 3. eleme adayı ile haftanın eleme adayları belli oldu. Bu üç eleme adayı arasından SMS sıralamasına göre yarışmaya veda eden isim, Hanzade oldu.